Emeklilikte çift maaş dönemi bitiyor. Hem emekli maaşını alıp hem çalıştığı iş yerinden maaş alma dönemi bitiyor.
Sigorta girişi bir Ekim iki bin sekiz ve sonrası olanlara kötü haber geldi. Emekli olduktan sonra çalışıp çift maaş alma dönemi sona eriyor.
Sigortalı işe giriş tarihi bir Ekim iki bin sekiz ve sonrası olanlar emekli olduktan sonra çalışmak istemeleri halinde emekli maaşı alamayacak. Yani çift maaş dönemi sona erecek. Sigorta girişiniz kaç yılında yapıldı?
iki bin on sekiz. Emekli maaşına destek çıkmak için zaten insanlar çalışıyor. Emekli maaşını alamayınca ne olacak peki? O zaman biz aç kalalım.
Geçim tek bir maaşla olmaz zaten. Emekli maaşı miktarları da zaten ortada. Yani onunla geçim hiç kolay değil. Mutlaka başka bir işte çalışmamız gerekiyor.
Birçok kişi emekli olduğu halde aldığı maaşla geçinemediği için çalışmayı sürdürüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun son verilerine göre bir milyon dokuz yüz kırk üç bin beş yüz yetmiş dokuz emekli S G K'ya sosyal güvenlik destek primi ödeyerek çalışmaya devam ediyor.
Emekli maaşı kime yetiyor ki? Kime yetiyor kime?
Ancak yasada yapılan değişiklikle bir Ekim iki bin sekiz ve sonrasında işe girenler farklı bir düzenlemeye tabi oldu. Bu kişiler emekli olduktan sonra çalışmaya devam ederse emekli maaşları kesilecek.
bir Ekim iki bin sekiz tarihi itibariyle ilk defa S S K'lı, ilk defa Bağkurlu, ilk defa memur veya sözleşmeli olarak çalışanlar için söz konusudur. Artık sosyal güvenlik destek primi ödeyerek hem emeklilik maaşını hem çalıştığınız iş yerinden maaş alma dönemi bitiyor.
Oğlan dört sene oldu işte. Kız da beş sene oldu. iki bin yirmi evet. Biz de zaten alıyoruz yirmi lira maaş. Nasıl geçineceğiz? Gençlerin vay haline.
Uygulama yalnızca bir Ekim iki bin sekiz ve sonrasında sigortalı şekilde çalışmaya başlayanları kapsıyor. Bu tarihten önce emekli olup çalışmaya devam edenlerin ise emekli maaşında herhangi bir kesinti yaşanmayacak.
Ekim iki bin sekizden önce herhangi bir sigorta girişi olanlar yine emekli oldukları zaman sosyal güvenlik destek primi ödeyerek hem emeklilik maaşını alacaklar hem çalıştıkları iş yerinden maaş alacaklar.
Bir tek emekli maaşla bugün en kötü ev zaten Ankara'da on beş lira. Ne yiyip ne içecek?
Bir şekilde tek maaşla geçineceğiz.